Beni bırak gideyim. Bir daha karşına çıkmayayım.
Utanmıyor musun?
Ben bu utançla yaşayamam. Benim hatırım yok biliyorum. Ama kızımın hatırı için. Kızımı biraz olsun seviyorsan bana yardım et. Polat.
Kapıyı aç atla.
Anlamadım.
Birazcık kızını seviyorsan, birazcık ailene saygın varsa aç kapıyı ve atla. Benden iyilik bekliyorsan bu sana yapabileceğim tek iyilik. Aç kapıyı atla. Şerefsizce yaşadın, bari şerefinle öl. Sizden başka kimseye güvenemem. Ercüment için yasal prosedür neyse onu yapın. En azından anlatacakları Davut Tataroğlu'nu tahtından indirecektir.
Çok şaşırdım beşinci adamın kayınpederiniz olduğuna.
Ben ondan emin değilim. Emin olsaydım size teslim etmezdim.
Ama bütün veriler bunu gösteriyor.
Gladio'nun her zaman yaptığı bu değil mi? Bütün suçları yok edecekleri adamın üstüne bırakmak. Bu biraz da beni yıpratmak için yapılan bir operasyon. Başbakan'a da bu şekilde anlatmanızı isterim. Eğer ben camiye zamanında yetişmeseydim, bütün iş üstüme bırakılacaktı.
Siz neden anlatmıyorsunuz?
Ben meseleyi tam olarak çözdüğümde kendisine bütün gerçekleri anlatmak istiyorum. Şimdi çıkmam lazım.
Hı hı.
Gidiyoruz.
Abi burada bırakıp gidecek miyiz?
Öğrendiğimizi öğrendik. Artık öğrenecek bir şey yok.
Usta, öldürmediğimiz iyi oldu ama cezaevine gidene kadar başında bekleseydik.
Memati başında beklemeyeceğiz ama peşinden gideceğiz. Bakalım evin önünde bekleyenler cezaevi yolunda da bekleyecekler mi? Ben ihtiyarlarla görüşmeye gidiyorum. Siz ofise geçin.
Her ne kadar iki ayrı ekip olsalar da bu işten İskender Büyük ve yapılaşmasını da vareste tutmamak gerekir efendim.
Ne öneriyorsun?
Her ikisine de devletin sert yüzünü göstermek lazım efendim.
İskender devletin sert yüzü değil miydi?
İskender Büyük devletin şımarık yüzüydü efendim. Ama şımarıklığa tahammül dönemi bitti. Sizin emriniz nedir?
Davut'la ben ilgileneceğim. Sen İskender'le ilgilen. Ancak İskender işini Polat Alemdar'a verdiğim söz çerçevesinde yürüt. Onu devre dışı bırakma. Kayınpederinden dolayı hassas durumdadır. İncinmesin.
Emredersiniz efendim.
Arayın Davut Tataroğlu'nu. Ziyaretine gideceğim.
Karımın babası Gladiocu çıkıyor. Bunu bana lütfen izah edin. Bu adam sizin adamınız değil miydi? İskender'in yanına siz sokmamış mıydınız?
Seni seçmemizin sebebi bu. Daha önce de bu adamların en yakınımıza kadar sızdığını söylemiştim. Ercüment gibi pırıl pırıl bir adam kendini satabiliyor.
Bu nasıl mümkün olur?
Gücün karşısında çok az insan dirayetli durabilir. Maalesef insan kendisini ikna edebiliyor. Biz bunlarla ittifak etmezsek, bunlar bizi yok edecek diye.
Adamların gücü var. Onunla baş ederim. Ama stratejilerini acımasızca uyguluyorlar. Benim ailemde bile ikilik yaratabiliyorlar. Bunlar aileme bunu yapıyorsa devleti de milleti de darmadağın ederler.
Polat Alemdar, kendini devlet gibi düşün. Mahremine kadar giren düşmanın var. Sen kendi evini ve kendini kurtarabilirsen devleti de kurtarabilirsin. Bütün pisliklerden temizleyebilirsin.
Umarım.
Polat, Ercüment'in 5. adam olmadığından emin misin?
Kendimden başka hiçbir şeyden emin değilim. O çıkarsa da şaşırmam, çıkmazsa da şaşırmam. Benim için o değil, onun arkasındakiler önemli.
Bulut'a yeni görev verecek misiniz?
Bulut görevini layıkıyla tamamladı.
Yanımda olursa Davut'un üstüne giderken faydalı olur.
Açığa çıkmış bir adamın sana faydası olacağını düşünmüyorum. Ayrıca Bulut kendisine verilen görevin üzerine çıktı. Bizi değil, kendini düşünüyor. Ama karar senin. Faydalandığın kadar faydalanabilirsin.
Helva, kağıt helva, kağıt helva, helva, kağıt helva, helva, abi kağıt helva, helva, abi kağıt helva, helva, kağıt helva, helva. Kağıt helva, kağıt helva, şarj aleti, helva, patates, kağıt helva, patates, helva, simit, kağıt helva, şarj aleti var. Helva, şarj aleti,
Şimdi.
Abi beni takip eden adam.
Siz Ercüment'i alın.
Abdülhey! Sen pederi al, ben ustaya yardım edeyim. Tamam abi.